Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün fırında baget kanat yaptım. Yanında elma dilimi patates. Şimdi elma dilimi patatesi fırına koyacağım. Canım yemek.
Cuma günü evet, 20 diye başlıyor. Cuma günü akşam şeyden sonra oluyor. Mesai saatlerinden sonra mı?
Onu da fırına koydum.
Sabahtan geleceğiz.
Yanına bakın ne yaptım. Mercimek çorbası kaynıyor. Yanına fiyonk makarna haşladım. Salçalı. Salçasını fazla koymadım. Hafif salçalı yaptım. Çorba da hemen hemen oldu. Zaten bagetleri çıkardım. Nar gibi kızarmış bakın. Mis gibi. Bu arada arkadaşlar desteklerinize ihtiyacım var. Destek verirseniz çok memnun olurum. Abonelerim sayım düşük. İzlerken abone tuşuna basarsanız, parmağınızla dokunursanız çok memnun olurum. Beğenirseniz, yorum yazarsanız Allah hepinizden razı olsun. Bura benim mutfağım. Baharatlarım. Çay kazanı. Buzdolabım. Bulaşık makinesi. Burada masam. Yemek yiyorlar. Bardakların rafı. Kayva makinem. Baharatlar. Aşağıya doğru yağ, çay da aşağıda.
Gayva makinesi 8 kişilik. 2 tane yerleri var. 4 bir tarafta pişiyor. 4 de bir tarafta arkadaşlar. İşte hayatım, benim günlük hayatım böyle. Bugün pazartesi olduğu için yemekleri böyle komple çekmek istedim. Pişirdiğim yemekler, hani bir pazartesini ne yapmamız gerekiyor? Yemeklerden işte mercimek çorbası yaptım. Makarna yaptım. Ve baget fırında tavuk baget. Elma dilimi patates. Yanına kavun keseceğim. Yoğurt, ayran yapacağım. Yani bir pazartesinin menüsü böyle arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah hepinizden razı olsun şimdiyken. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.